Selamun aleyküm arkadaşlar. Size ne diyeceğim? Ben geldim sağlık ocağına bugün. Ben 2-3 gündür sonuçlarımı almamışım. Ben ne bileyim, ben sağlık ocağı kapalı zannediyorum. Bu okullar tatilken sağlık ocakları açıkmış meğersem. Ondan sonracıma şimdi greve girmiş sağlık ocakları. Bugün şeymiş, benim hiç aklıma gelmez mi böyle şey, Allah kahretmesin. Bu soğukta geldim boş boşuna. Ya sorma gitsin. Şimdi bir de evde daha 15 çift patik var sipariş örülecek. Patiklerimi öreyim. Boşa zamanım gitti yani. Ha. He. Boşa zamanım gitti yani. Bir patik zarardayım. He. Ay bir dur desen de. Çocuk beni ezme. Ondan sonra ay geliyor peşime. Ezecek beni ya. Öyle işte. 15 çift patik siparişim var. Benim zamanımı aldılar. Nasıl ben bunu öğrenmedik? Acaba ben bu sonuçları hastaneye mi gidip alsam ya? Ne etsem bilmiyorum ki. Her yer grevde. Senin gebermişin umurlarında mı? Tüh. Demek ki bura grevdeyiz. Hastane de grevdedir. Fark etmiyor yani. Daha bizim bak karlar çıktı. Bizim buralarda çok kar kalmamış ama şu anda ufak ufak yağıyor. Ufak ufak yağmur yağıyor. Geçen de ben bir yerden bir lavaş almıştım da. O lavaşı böyle arasam bulamıyorum işte. Denk gelirse bana. Yani yoksa yok. Bulunmuyor yani. Uf. Allah'ın gücüne gitmesin de. İştahım yok hiçbir şey yemeye. Böyle işte lavaş, pide, öyle bir şeyler olursa bir tane iki tane gün akşama kadar ondan koparıp koparıp yiyorum. Başka yok. Canım istemiyor. Turşularım da bitti. Turşu yapılacak. Kelemden melemden bir şeylerden diye düşünüyoruz bakalım. Buradan döneyim bakayım, buradan bulamam mı? Bizim ekmekçiyi. Tüh. Boşa geldim ya. Yağıyor da bir de. Yağmur da yağıyor. Telefonumu ıslatma yağmur. Bak ben sana söyleyeyim. Yağmur yani dikkatli ol. He, Allah kahretmesin. Uf, boşuna yere üşüdüm. Çok soğuk var bir de. Hava şartları kötü. Yine de sanki kar yağacak gibi. Şu anda ince ince yağıyor sulu sulu ama o çok önemli değil. İşte böyle boşa gittim bugün sağlık ocağına. Ulan kaç gündürse sonuçlarımı alamadım. Kaç gün oldu bak. He, sonuç o gün çıkmış aslında. Ama Saat geçti, benim gidip oradan alma şansım yoktu. Dedim pazartesi sağlam olur. Bugün de doktorların şeyi vardı aslında. İnternetten söylüyordular da benim hiç oraya grevi ne bileyim ben sağlıkçılarda bugün için grev yaparmış. Heh. Neler öğreneceğiz, duyacağız daha ya. Allah Allah, sinirlendim bak şimdi ben. Ya sinirletiyorlar beni böyle bazen. Heh. Fırınların önünde haricinde odun görürsem oradan ekmek isteyeceğim bakalım odun görebilirsem. Heh. Bak sinir oldum harbiden ya. Neyse ya, burada var da şimdi şey çekiyorum. Video çekerken şimdi buraya gelirsem videom kapatmak zorunda kalacağım. Hiç almayayım, boş ver. Aman yemesem de olur. Şimdi iki tane pide için. Burada işte odunlar var bak, kapıda odundan burada pide yapıyorlar. Güzel oluyor, harika bir şey ama. Yani bir de kadınlar yapıyor biliyor musun? Kadınların yaptığı şey her zaman her şeyden güzel oluyor yani. Temiz oluyor. Pideleri güzel oluyor yani. Lavaş. Pide derken lavaş. Lavaş ekmek yani. Ne geçen perşembe almıştım. O kaç gün oldu. İyi gelmişti de bana, gidip gelip yemiştim. Yavanda yeniyor yani, bir şey gerekmiyor. Yemek gerekmiyor yani. Çayla falan yiyebiliyorsun. Zaten canım bir şey istemiyor. Yemek yemek istemiyor canım zaten. Ay ay. Ne edeceğim ya sonra hapımın raporu bitti, onu da alacaktım. O da olmadı. Bugün onda boşa gitti. Ne yapacağız? Vallahi canım sıkıldı ha. Sinirlendim yani bak şimdi. Sinir oluyorum bazen böyle ben. En ufak bir şeye takılıyorum. Felaket sinirleniyorum kendi kendime. Şuradan yukarı mı çıkayım ben? Şu camiden yukarı çıkayım bak. Bizim mahallemizde böyle kaç tane cami var vallahi. Harika camilerimiz. Ay. Yağıyor arkadaşlar. Biliyor musunuz? Telefonuma da yağıyor belki de.
Böyle idare ediyoruz işte, artık yapacak bir şey yok. Ay. Aman telefonum seni istenme bak. Yeni telefon alacak durumum yok şu anda. Ha, kiralık daire varmış burada. Lazımken millet bulamıyorum derler. Ben bu tarafa gelmeyeceğim için bana yaramıyor. Ben tren yolunun öbür tarafına gideceğim de ellerim dondu bu arada. Ha yok yok, telefon tutulmuyor arkadaşlar. Soğuk soğuk. Caminin şeyleri çok güzel. Oturma yerleri falan filan. Bir de bu cami büyük. Hani bir laf vardır, cami ne kadar büyük olursa olsun imam bildiğini okur. He, şimdi ev tutarken de derler ki kiracılara. Ama bu ev büyük. Bir gün demiştim ki ben bir ev sahibine. Ev büyük olsa ne olacak yani? Bu ev 10 metrede olsa 20 metrede olsa bunda aynı kişi oturacak. Ev büyüdükçe insanları çoğaltmayacağız. Demiştim, ev sahibim de bana gülmüştü. He. Ama benim ev büyük demişti bana. He. Ben de ona aynen öyle demiştim yani. Evin büyük olması ne değiştiriyor? Hani insan büyük şey olması. Oradan yukarı mı gideyim buradan? Buradan gideyim var ya. İnanıyor musunuz? Bir senede bende bir rahatsızlık oldu. Ben emin olun buna gittim yolu bir daha tekrar geri dönüp gidemiyorum. Niye böyle oldum bilmiyorum arkadaşlar. Aynı sokağa tutturamıyorum. Uf. 10 kere adamdan pide alırım giderim oradan. Yani bugün denk geldim buldum yani, denk geldim derken. Gittim buldum yani pideciyi. Hep pide diyorum yani, şey işte lavaş. Hep pide diyorum ona. Hani pide derken şeye giriyor. Lükse gidiyor biraz. Kır pidesine falan git. Aklınız gitmesin. Kır pidesi falan değil. Yani Doğulular yapıyor onu. İşte lavaş. Urfalılar şeyler bilir bence. Onlar onu ekmek yerine yiyor işte lavaşı. Anam yolumu karıştırdım gene. İnşallah yanlış sokaktan gitmiyorumdur. Karıştırıyorum vallahi ben. Buradan ben böyle kaç kere kaybolup ta ilerlere gittim var biliyor musunuz? Aha buldum, doğru yoldaymışım. Samsun Yakakent Derneği'nin önünden geçiyorum bak. Burayı buldum mu buluyorum yani. Samsunları buldum mu buluyorum.
Samsun Yakakent Derneği'ymiş burası. O yüzden karıştırmadım. Bak bulmuşum. Bazen karıştırıyorum sokakları. Birbirine kayboluyorum bazen. Kaç kere kız aradım, beni geldi aldı. Ben böyle bir iki senedir böyle sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz dinleniyorum bazen. Çünkü ben yürürken konuşmakta zorlanıyorum. Ay, ay anam ay. Sabah araba arıza yapmış dün sabah İstanbul'dan Karabük'e giderken. Orada kalmışlar yolda çok. Zaten onu söyledi bana. Kadın da üzgündü ya. Ay ben zaten ağlamak için de yer arıyormuşum. Artık sorma gitsin yani. Kızı yolda takılmış. Geç şey olmuş diye. Kız derken benim Satiyecimin kızı. Söyleyeyim bari. Yani yollarda kalmış, araba arıza yapmış falan Bolu Dağı'nda. Ay çok üzüldüm anlatınca. Onunla beraber yarıştırdık yani. Oy yoruldum. Ay anam ay. İşte böyle arkadaşlar. Ne diyeyim bilmiyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Şimdi üşüdü ellerim. Ellerim üşüdü ellerim. Ay. Buradan mı gitsem? Bugün kızım da gelmedi bana. Çünkü bugün kız okula gitti. Ben okullar açılınca hiç aklıma gelmedi ki sağlık ocağı tatil. Grevdeymişler baba baba. Aa, perşembeye kadar yoklarmış. Canım sıktılar ya. Sabah sabah burada kahve böyle. Buralardan böyle geçmek sağa sola sıkıntı. Şuradan mı gideyim bugün? Ay. Ay kolum. Telefonu işte dik tutarken böyle yormuyor adamı. Telefonu yan tutunca çok yoruyor insanı. Neyse buradan gideyim. Ne yapıyor bu kız?
Ay. Evimizin sokağına geldim sonunda. Buldum. Ya aslında diyorum ya buradan orası yani 15 dakika bile değil ama ben sokakları böyle bir denk getiremiyorum. Karıştırıyorum bir şeyler ediyorum yani. O yüzden böyle karışık oluyor. Bayağı yoruldum ha. Vallahi. Evet. Sona geldik artık. Bizim kapıya geldik. Arabamızdan belli oluyor bizim kapıya geldim. Yani sağlık ocağı için duyurulur bunu izleyenlere. Sağlık ocağı perşembeye kadar kapalı. Cuma günü açılacak herhalde. Nasıl olacak hiç bilmiyorum vallahi. Evet. Kapının önüne geldim. Bugünlük bu kadar yeter. Bugünlük hoşça kalın diyeyim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.